Merhaba gençler. Aşağıdaki grafik Ali, Burak ve Can'ın bir işi yapma süreleri hakkında bilgi vermiştir. Bakın grafikte Ali bir işi altı günde yapıyor. Ali Burak'la beraber bu işi iki günde yapıyor. Burak da Can'la beraber bu işi bir günde yapıyor. Şimdi işçi problemi çözme taktiğimize göre Ali bu işi altı günde yapıyorsa Ali'ninki altı zaten. Ali ile Burak beraber bu işi iki günde yapıyormuş. Bakın o zaman bir bölü altı artı bir bölü Burak eşittir bir bölü iki diyeceğiz. Buradan arkadaşlar, buradan Burak'ı bulacağız. Bakın bir bölü altıyı karşıya atıp bir bölü ikiden çıkartacağız arkadaşlar. Buradan da Burak'ın üç olduğu karşımıza gelecek. Güzel. Peki Burak'la Can da beraber bu işi bir günde yapıyorlarmış. O zaman bir bölü üç artı bir bölü Can eşittir birmiş. Buradan da, buradan da arkadaşlar Can'ın bu işi bir buçuk günde yaptığı ortaya çıkacaktır. İşlemleri yaparsanız.